Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu serilerin devamı gelecek zaten. Bir haftada 3 kilo vermemizi sağlayacak bir diyet programı gibi göstereceğim size. Ben bu tatile gelir bir bayağıdan beri diyetteyim <laughs> ve diyet yapıyorum. İnşallah bunun karşılıklarını daha da fazla alırım diye düşünüyorum. En az bir haftada 3 kilo vereceğiniz bir diyet söyleyeceğim size. Ben mesela diyet yaptığımda gerçekten şey oluyorum. Kahvaltılardan falan çok sıkılıyorum. Gerçekten çok sıkılıyorum. Kahvaltılardan çok sıkıldığım için. Mesela kahvaltıda hep her şeyi yiyorsun. Süzme peynir yiyorsun, domates salatalık yiyorsun ve kahvaltıdan bıkıyorsun. Gerçekten bıkacak derece geliyorsun ve hep monotonlaşıyor kahvaltı. O yüzden canınız başka şeyler çekiyor kahvaltıda ve kendinizi zor tutuyorsunuz yememek için. O yüzden bir hafta boyunca kahvaltısız bir diyet yaptım. Bu diyeti size söyleyeceğim. Evet, neler yaptım mesela onları söyleyeyim size. Diyet listemi baştan veriyorum. Şimdi biz geç uyanıyoruz. Evet, toplum olarak gerçekten geç uyanıyoruz. Artık uyku düzenimiz falan bayağı bir aksadı. Uyku düzeni ama diyette çok önemlidir gerçekten arkadaşlar. Ben normalde 10 ve 12 arası uyanıyorum. Gerçekten yani çoğunlukla 11 gibi uyanıyorum ya da 10 gibi uyanıyorum. O yüzden size şey yapacağım. Diyet programı vereceğim. O diyet programında neler uyguluyorum. Sabah kahvaltı etmiyorum. 10 ve 12 arasında 3 <laughs> kuru kayısı, 15 çiğ badem ve kahve içiyorum. Granül kahve falan tercih ediyorum. Şekersiz kahve tabii ki de tercih ediyorum. Kahve, 3 kuru kayısı, 15 çiğ badem. Evet, 10 ve 12 arasında. Sonra 1 gibi öğle yemeğe geliyor. Onun yerine mesela kahvaltı etmediğim için öğle yemeği yiyorum. Öğle yemeğine de 5-6 yemek kaşığı bulgur ya da 2 kepçe çorba tercih ediyorum. Ama bu çorbalar şey olmasın, böyle çok kalorili olan çorbalar olmasın. Sebze çorbası olabilir, tel şehriye çorbası olabilir, mercimek çorbası olabilir. Böyle çorba tercih ediyoruz. Çorbanın yanında bir dilim ekmek yiyebiliyorsun ama bulgurun yanında bir dilim ekmek yok. Yemiyorsunuz. Sonra ikindi ara öğünü geliyor. İkindi ara öğünde de şey var. Yarım çay bardağı kuru üzüm artı yarım çay bardağı kuru üzüm artı, dur unutacağım ya. Kuru üzüm artı yarım çay bardağı kuru üzüm artı, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yarım çay bardağı kuru üzüm artı 2 tam ceviz var. Evet, 2 tam ceviz uygulayacağız. Akşam yemekte kırmızı et, tavuk, balık, ton balığı ya da 5-6 yemek kaşığı kuru baklagil tercih edebilirsiniz. Yanında bir dilim ekmek ve salatayla birlikte. Ben şimdi bunları yapıyorum. Ama kırmızı etten tercih ne diyorsunuz mesela. Kırmızı etten 4 köfte, fırınlanmış 4 köfte yiyebilirsiniz. Ben fırınlanmış köfteyi mesela normal köfteye daha fazla tercih ediyorum. Daha fazla seviyorum. Çünkü Yağda köfte çok şey alıyor. Ya da mesela ızgara tavanız vardı. Izgara tavanıza köfteyi koyarsınız, yaparsınız. 5-6 yemek kaşığı tavuk sote yiyebilirsiniz ya da et sote yiyebilirsiniz. Susuz tabii ki, susuz olacak yerlerinden. 5-6 yemek kaşığı kuru baklagil yiyebilirsiniz. O da susuz olmak şartıyla. Balık yiyebilirsiniz. Mesela balığın mevsimi. Ben balık sevmiyorum ama siz yiyebilirsiniz. Ya da ton balığı yiyebilirsiniz. Ton balıklı salata yapabilirsiniz. Ben de balıkları sevmediğim için bunlar bende şey oluyor, es geçiliyor. O yüzden tamam. Akşam yemeği de böyle. Sonra akşam yemeğinden sonraki ara öğün. Evet, ara öğün. Bu ara öğünü çok geç yemenizi önermiyorum. Çünkü vücudun yağ yakması gerekiyor, şey yapması gerekiyor. Geç yerseniz, direkt yatışa geçerseniz o yağ olarak depolanabilir. Evet. Söylüyorum, bir meyve artı kafam iyice karıştı. Bir meyve artı ayran, süt ya da kefir. Evet, bir meyve artı bir bardak ayran, süt ya da kefir içebilirsiniz. İçebilirsiniz yani için yani ayran falan yağ yakmanızı gerçekten çok kolaylaştırıyor. Süt de öyle, kefir de öyle. Bunları yapıyorum ben. Bir de ayrıyeten şey yapıyorum. Neler yapıyorum mesela ayrıyeten? 30 günlük fit programımı hala uyguluyorum. Başlangıç düzeyiyle başladım. Başlangıç bir düzeyle başladım. Başlangıç 2'ye geçtim. Orta düzey var. Sonra yüksek düzey var ve her seferinde onları uygulamaya çalışıyorum. Mesela günlük normalde bir kere uygulanıyor ama ben bazen gaza gelip 10 kere yaptığımda oluyor. Çünkü başlangıç seviyeleri çok kolay. Ve ben önceden spor yapmış olan bir insan olduğum için bünyem bunları kaldırabiliyor. O yüzden yapıyorum mesela. Elimden geldiği kadar spor yapıyorum. Mesela bazen ister istemez bir şeyler kaçıyor. Kaçtığı için mesela eşek gibi spor yaparak onları şey yapmaya çalışıyorum, dengelemeye çalışıyorum. Bol bol su içiyorum. Bol bol su içmeye gerçekten çok dikkat edin. Gerçekten ara öğünlerinizi hiçbir şekilde aksatmayın. Ne veriliyorsa onu yiyin. Yoksa metabolizmanız ona göre, bu kalori hesabı ona göre yapılıyor. Ben kahvaltı sevmediğim için, kahvaltıyı özlemek için bir hafta bunu yaptım ve kahvaltıyı gerçekten özledim. Sonra bu diyet bittikten sonra öbür diyetime geçtiğimde kahvaltı vardı. Kahvaltıyı özlediğimi böyle yani şeyde hissettim, böyle kahvaltıyı özlediğimi fark ettim. Keşke kahvaltı olsa dedim yani. Ben bile derim. Çünkü ben kahvaltıyı pek fazla seven bir insan değilim. Kahvaltıyı özledim. Kendimdeki farkı görüyorum. İnşallah bu videolarımı izliyorsunuzdur ve siz de benimle birlikte yapıyorsunuzdur. Size ilk bir haftalık diyet programı verdim. Bu da ikinci haftası mesela. Bunları uygulayabilirsiniz. Böyle adım adım uygulayabilirsiniz. Ben bunlardan çok fayda görüyorum. Gerçekten sporla falan destekleyebilirsiniz. Bütün gün evdeyiz zaten. Tabii ki gerçekten çok zor. Bayağı bir zor. Benim annem çok güzel yemekler yapıyor mesela. Hamur işi falan hep evde oluyor. Arkadaşlarım, bazen arkadaşım geliyor mesela. Çok zorlanıyorum. Yani gerçekten çok zorlanıyorum ama yapmam gerekiyor. Çünkü sağlıklı bir birey olmak istiyorum. Hemen böyle yaşımdan büyük göstermemek istiyorum. Siz de öyle istiyorsunuz. Mesela hala 19 gibi göstermiyorum. 19 yaşındayım ama hala 19 gibi göstermiyorum. Daha da ineceğim. Daha da Halledeceğiz. Bu diyet gerçekten tam uyguladığınız süreçte çok iyi faydası var. Biraz böyle açlık hissedebilirsiniz. Normal şeyler bunlar. Gerçekten açlık hissediyorsunuz. Ama direnin. Direnin. Direnirseniz yani çok hoş oluyor. Ben kendimdeki farkı görüyorum. Kendimdeki her şeyi görüyorum. Arkadaşlarım görüyor mesela, ne var zayıfladın, ne var yüzün küçüldü, ne var bayağı zayıfladın diyorlar. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. <laughs> Zayıfladım da farkındayım. İnşallah bu süreçte beraberiz ve inşallah beraber zayıflarız. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Pek fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sizleri seviyorum.